Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Z kuşağı terörlerine bakıyoruz ve tepki veriyorum. Ben Cemil Cem, kanalıma da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Evet, böyle bir fotoğrafımız var. Ee, en üstte <laughs> parayla birlikte Arap gençler yazıyor. Balkan G yazıyor. Yani okuyarak bir şeyler yapmaya falan çalışıyorlar. Evet. Avrupa gençleri hem para var hem okuma kalitesi çok iyi. Türk gençlerinde hiçbir şey yok. Hocam ben bunu asla kabul etmiyorum. Türk gençlerinde hem para var hem okuma kitapları falan her şey var zaten yani. Okullarımızın şeyleri de çok iyi. Ben buna katılmıyorum. Ee, yanlış diyorum. O yüzden konuşacak bir şey yok. Ben hemen geçeyim. Evet.
Canım, gülüşlerine hayranım, damarlarımda kanım, sensiz sitemkarım.
Ne yapıyor lan bu? Hocam niye dilini çıkartıyorsun lan? Dilinde çünkü şeyler var. Şu da. Adı neydi onun? Adını unuttum arkadaşlar. Piercing var ha. Piercing var dilinde, o yüzden olabilir. Evet, iki T L verip pişman olduğumuz konser bu.
Ah, yağmurdan korkanlar korkaktır. Hey! Ah dedim ağladım, yarimi bağladım. Ah dedim ağladım, yarimi bağladım.
<laughs> Evet hocam, izlediğimiz şeyden anladım. <laughs> Lan oğlum, yağmurdan korkan korkaktır diyorsunuz. Yağmur yağmıyor ki zaten orada. Çilente bile değil o. Bu mu yani yağmur? <laughs> Ee, çok haklı bir isyan diyeceğim. Evet, bunun devamı da varmış arkadaşlar. Şöyle. Devamı da bu.
Kaşların arasından vurdu beni, bir avcı yedi beni, bir avcı beni yedi.
Bu ne oğlum lan? E kaçıyorsun işte.
Ah dedim.
Kendin diyorsun korkan korkaktır, sen kendin kaçıyorsun oğlum ya. Yani arkadaşlar TikTokçu bu arada. TikTok fena konser yapıyor. Yani anlamak zor iş arkadaşlar bu TikTokçuları. Bunların da işi zor bu arada. O gün ben şöyle bir kesit koyayım. Lan.
Çok büyük başarı.
Tamam. Yalan bilgiler gösteriyor arkadaşlar millet bize. Ayıp denen bir şey var yani. Şimdi biz burada boş boşuna kirlendik. Yalan söylemenin ne anlamı? Evet. Görmüş olduğunuz kesitte ben de TikTokçu olduğum o videoda çok zorlanmıştım. O yüzden bunların içine bir şey demiyorum. Evet. Aydın'ın yanında duran temiz tipo bizim <laughs> arkadaşlar. Evet. Çok iyiymiş bu arada bu. Ee, hocam temiz tipo acaba kaç? E, piyasası kaç lira bir bakalım. Hocam elli altı K'dan başlıyor fiyatlar. Oha lan. Bu arabayı da elli altı K istemezler ha.
Evet hocam, şöyle bir video izliyoruz. Dayımız sinirli, tamam mı? Ee, içeri gitti. Lan oğlum dayı. Dayı sakin ol lan. <laughs> Evet dayımız çok ikonik moment bir an yaşadı arkadaşlar. İkonik moment. <laughs> Evet dayımızı tebrik etmek istiyorum ben. Yani dayı harbiden onu nasıl başardın? Bak. Birincisi herhangi bir balkondasındır diyelim. Şöyle ben hemen size anlatmak istiyorum. Balkondasındır diyelim, tamam mı? Balkondan bir şey fırlatmak istiyorsundur. Fırlatırsın bir şeyi ve buradan böyle aşağı atlayıp düşecek bir kıvama kadar nasıl geldiğini hala anlayamadım hocam. Şeyi nasıl başardın? Seni tebrik. Evet hocam, şöyle bir videomuz var.
He love me, he give me all his money. That Gucci Prada comfy, my sugar daddy. He love me, he give me all his money. That
Anladığım üzere arkadaşlar şu an artık herkes yaşlı insanlarla evlenme çağına girdi. <laughs> Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Çünkü paraları var. Ve Türkiye'de olduğumuz için kimsenin çok herkes zengin ve Türkiye çok iyi bir yer, cennet bir ülkedeyiz arkadaşlar. Hemen geçmek istiyorum. <laughs> Evet hocam bak. Bu çok önemli bir e, fotoğraftır. Bu fotoğrafı ilk defa görenler için söylüyorum. Koltuk altıyla nasıl osuruk sesi çıkartılır? Bak ben çıkartmayı bilmiyorum.
Ya açacağım bak ben de buna patlarım.
Evet çok doğru bir tespit. Bu tespite puanım on üzerinden.
Ben onun içinde yatıyorum.
Ya Atan.
Bölümlerini açıp.
Dur bekle.
Gibi gidiyor bu ne?
Ne var?
Bence buraya kola döküldü.
Küflü çorap.
Küflü çorap.
Küflü.
Abi bak şurada.
Ay. Bir şey diyeceğim, eldiven falan mı alsaydık ya?
Atan inmişken eldiven bir de çöp kovası alalım.
O nasıl bir çorap?
Şey görmedin değil mi sen?
Bir en çok gelen taraf ama nedense burası oluyor.
Gözünden parfüm üreteyim.
Ver o salak.
Ay Deniz.
Çöp var mı? Peçete falan getirsin.
Peçete çöpe mi atacağım?
O ne? Nesi var?
Çöpe atacağım diyor salak.
Ay çok kötü, at. Atın al at. Atsın. Masaları da duşta yıkadık.
Abi şunu yerden kaldırsan çarp.
Merhamet yok. Merhamet yok.
Bence ben tuvaleti şu anlık biraz daha iyi toparladım. Sildim yani. Şurası sadece. Allah'ım.
Ya oğlum resmen ee, çöplükte yaşıyormuşsunuz oğlum. İyi ki de böyle bir temizlik yaptınız yani. Bu temizliği yapmasanız zaten orada yaşayanın vay halini diye.
Yes, helal lan. İşte arkadaşlar e, maalesef biri yetmiş yedi K normal atış herkesin attığı. Reis de hareket yaparak fırlatmış böyle, anladınız mı? Spider-Man'in A gibi fırlatmış ve aldığı puan sadece aldığı like sayısı yirmi K ama şu kız yetmiş yedi K. Hocam. <laughs> Evet. Amerika ile Hindistan'ı karşılaştırıyorlar. Amerika'da zaten direkt silah eline alıyor adam, tamam mı? Sıkıyor sıkıyor bir şey olmuyor ama Hindistan'da daha sıkıyor fırlatıyor böyle, her şey anında böyle adamın eline ulaşabilecek seviyeye geliyor arkadaşlar. Yani çok acayip güzel bir yer Hindistan.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan güç.
Ee, ben videoyu izleyemedim hareketlerden dolayı. Bir kez daha.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan güç.
Hocam niye yakalanmıyorsun ki? Yani kaybedeceğin hiçbir şey yok. Yakalan, git bas. Boyumu geçmedi Y K S iki bin yirmi iki demiş. Hocam üst üste koymaya kadar dememiş. yüz K'ya giremez bu akıllı. <laughs> Harbiden üst üste koysa boyunu geçiyor da. Şimdi üst üste onların hepsini koyarsa zaten yana düşer ve kırılır. O yüzden sen yüz K'ya gireceğini <laughs> düşünüyor musun? Şuna bir ufak bakar mısınız? Siz orada bir fotoğrafı bir durdurun. Ben üç, iki, bir. Tamam, bu kadardı. Siz orada bir fotoğrafı durdurun. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kafamın olduğu yerden kanala şuradansa bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok güzel Selahattin abi. Reklam yok mu ya? Selahattin abiden gelmiş.
Dance, dance to your dead, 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 dance to your dead, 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 dance, dance to your dead, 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 dance to your dead, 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 dead.